Merhaba arkadaşlar. Geçen derste Apache Server, MySQL Server, PHP kurulumunu görmüştük Ubuntu üzerine. Şimdi bizim Ubuntu server'ımız burada açık durumda. Gördüğünüz gibi IP adresi 192.168.2.6. IP adresini nasıl öğreniyoruz? Hemen onu da göstereyim. Ifconfig komutu bize mevcut Ethernet veya network kartlarının MAC adreslerini ve IP adreslerini verir. Bu arada biliyorsunuz burası Ubuntu. Bu da Kali Linux'un olduğu bölüm. Şimdi Kali Linux'ta biliyorsunuz netscanf komutu vardı. Netscanf netdiscover, pardon, netdiscover komutuyla <clears throat> kendi ağımızda bulunan kaç tane bilgisayar olduğunu görmek için ne yapıyoruz? Komut uygulayacağız. Tabii önce bir netdiscover range, IP range olarak da 192.168.2.0.24, yani bizim lokal hostumuzdaki bulunan bilgisayarlar, network'ümüze bağlı olan bilgisayarları ne yapıyor? Karşımıza IP ve MAC adresleriyle beraber çıkartıyor. Toplam arkadaşlar gördüğünüz gibi 6 tane bilgisayar var. Bir tanesi Samsung, bir tanesi Arcadian Teknoloji ile ilgili IP adresi 1 olan, o da bizim ADSL biliyorsunuz. Çıkış noktamız. Hewlett Packard bizim kullandığımız bilgisayar. Samsung Electronic var bir tane, iki. Bir tane Katniss Computer System. Bu da Ubuntu Server, sanal server. TP-Link Teknoloji'nin bağlı olduğu bilgisayar 192.168.2.250. Bu da kablosuz ADSL. İki tane ADSL var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, lokal ağımızda bulunan bilgisayarların listesini bu şekilde aldık. Daha önce Ubuntu Server'a biliyorsunuz Apache ve MySQL kurmuştuk. Şimdi onun web browser'dan testini yapacağız. IP adresimiz 192 168 2 6. Evet, gördüğünüz gibi IP server'ımız İnternet Apache server'ımız hazır. Bir de info PHP diye bir PHP script yazdık. Gördüğünüz gibi Apache server'daki bilgileri bize getiriyor. Bir de ne yapmıştık arkadaşlar? PHP MyAdmin kurmuştuk. PHP MyAdmin. PHP MyAdmin, bunun bir root username şifresi var. Hatırlamasının gerek yok. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, database'imiz ve MySQL'imiz geldi. Burada örnek konsoldan açtığımız bir database, bir table yapısı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, sistemimiz çalışıyor, PHP çalışıyor ve database'imiz şu an sistem üzerinde kurulu. Dolayısıyla testlerimizi de tamamlamış olduk. Bu dersimizde ne gördük arkadaşlar? Dersimizde lokal network'ümüzü gördük. Taramayı, IP almayı ve kurduğumuz MySQL Apache server'ında testini yaptık. Gelecek ders Ubuntu server üzerinde ve internet server'ımız üzerinde gerekli olan çalışmalara devam edeceğiz. Hemen birkaç komutumuzla tarayalım. Disk free komutumuz vardı biliyorsunuz. Disk free. Şu an kullanılan %14'lük bir alanımız var. Dolayısıyla <clears throat> sistemimiz için disk alanımız müsait. PWD bizim bulunduğumuz directory'yi gösterir. Ls komutumuzla o directory'deki dosyaları görürüz. Evet. Gelecek ders buluşmak üzere arkadaşlar. Allah işlerinize kolaylıklar versin.